Selam gençler, benim hocam yayınları A Y T Fizikle Barış Soru Bankası'nda test yüz birin çözümleriyle birlikteyiz. Ben fizik öğretmeni Barış Akıncıoğlu ya da YouTube'dan hatırlayan arkadaşlarım da vardır, Fizikle Barış. Evet, alternatif akımla ilgili. Şimdi alternatif akım dediğiniz şey, bakın arkadaşlar, özellikle grafiğini falan da çizmeyi bilmek zorundasınız. Yönü ve değeri periyodik olarak değişen akımdır. Örneğin bir hani şöyle bir grafiğimiz olsaydı arkadaşlar. Akımımızın değeri aynen şu şekilde değişkendir arkadaşlar. Bir bu yönde bir bu yöndedir. Yönü ve değeri periyodik olarak değişir. Ve dikkat edin, alternatif akımla elektroliz, yani kimyada bildiğiniz elektroliz yapılamaz. Doğru bir ifade arkadaşlar. Neden diyecek olursanız, çünkü e, elektroliz olayında pil kullanılır. Artısı ve eksisi bellidir. Burada ne oluyor? Akım, dikkat ederseniz bir devreden ne yapacaktır? Böyle bir devre, hatta alternatif akım böyle gösteriliyor. Akım bir böyle geçecektir, bir böyle geçecektir. Dolayısıyla orada elektroliz anot katot sürekli yer değiştirecektir. Ohm kanununa göre hesaplamalar yapılabilir mi? Evet, vır yerine vız gibi ifadeler kullanıyoruz. Uygundur. bir, iki, üç cevabımızdır. yirmi ohmluk saf dirençten frekansı, bakın direncimiz saf bir direnç, yani R direncimiz yirmi olmuş arkadaşlar. Frekansı ne kadarmış? yirmi beş saniye üzeri eksi bir ya da hertz ve etkin akımı da I etkini iki amper olan akım geçiyormuş. Şimdi o zaman aynı olayı bakın hemen ne yapıyorsunuz? I etkin ne yapabiliriz? V etkin bölü direnç, sadece R var mesela. O halde iki V etkin bölü direncimizin değeri yirmi ise devredeki etkin gerilimin kırk volt olduğunu öğreniyoruz. Peki herhangi bir devredeki devre denklemi nasıl yazılıyor? V max çarpı sinüs omega t ile yazılır arkadaşlar. Şimdi burada da şunu hatırlarsanız V etkin dediğiniz şey V max'ın kök ikiye bölünmüş halidir. O zaman max değerini bulmak istiyorsanız şu değeri kök iki ile çarpacaksınız. O zaman başlangıcınız kırk kök iki oldu. Peki omega'yı nasıl buluyorduk? Daha önceki konulardan da artık hatırlarsanız iki pi f, yani iki pi frekans da yirmi beş ise elli pi yapacaktır. O zaman sinüs elli pi t diye bir denklem olacaktır. Aradığımız cevabımız Bursa şeklindedir. Bir iletkenden geçen alternatif akımın grafiği verilmiş. Bakın bu değer neydi? Grafiklerdeki okuduğunuz değerlere biz maksimum akımlar deriz arkadaşlar. Örneğin akımsa bu. O zaman maksimum akım ne kadarmış? iki kök iki ise etkin akım bunun kök ikiye bölünmüş halidir. iki amperdir. Peki dikkat edin, normal dalga hareketinde dördüncü harekete biz ne adını veriyoruz? Periyot adını veriyoruz. Bakın periyodunuz kaçmış? dört bölü yüz saniye. Yani bir bölü yirmi beş saniyedir. O zaman frekansınız yirmi beş hertz'tir arkadaşlar. O zaman bu ifade de doğru. Sinüs fonksiyonuna benziyor mu grafik? Evet arkadaşlar, bu bir sinüs fonksiyonudur. Sin teta'nın grafiği de dikkat ederseniz bunun gibidir. Cevabımız Edirne'dir.
Direnci beş ohm olan bir iletkenle kurulan devreden geçen akımın denklemi buymuş. Hangileri hesaplanabilir? Bakın o zaman siz burada bu devredeki direnci biliyorsunuz R beş. Başka akımın maksimum değerini biliyorsunuz arkadaşlar dört kök iki. Dolayısıyla akımın etkin değeri dört amperdir. Başka şu hikayeden omega eşittir iki pi f, hatta bu sonuçta yirmi pi ise bakın bunlar giderse frekansın on hertz olduğunu. O zaman frekansı buluyoruz. Peki ne yapabiliriz? V max nedir? I max çarpı R. E, I max'ı biliyoruz. R'yi de biliyorsak o zaman bunu da bulduk. Peki ısı nasıl bulunuyordu? Isı dediğiniz şey birim zaman olduğuna göre aslında güç ifadesidir de yine de zaman yerine bir yazabiliriz. Nedir? I etkinin karesi çarpı R çarpı T. T de bir. R'yi biliyoruz. Bunu da biliyoruz. O halde bu devrede bunu da hesaplayabiliriz. Öz indüksiyon katsayısı sıfır nokta dört Henry olan bir bobin yirmi beş bölü pi frekansına sahip bir alternatif akım kaynağına bağlanıyormuş. Peki indüktif reaktans yani bunun direnci dediğimiz X L ne kadardır? X L'nin bir hesabı vardır arkadaşlar. Omega L yani iki pi F L'dir. O zaman bakın yazıyorum. iki pi frekansı yirmi beş bölü pi, öz indüksiyon katsayısı da sıfır nokta dörtmüş. Bakın pi'ler giderse elli çarpı sıfır nokta dörtten bunun cevabının yirmi ohm olduğu bulunur. Bakın bunlar çok önemli. Karşınıza gelecek bu hesaplamalar. Alternatif akıma bağlanmış kapasitif reaktans. Yani bu sefer bunun direnci. X C'ler nasıl bulunuyordu arkadaşlar? bir bölü V C ile. Yani yazıyoruz bir bölü iki pi F C. Hadi yerine yazalım. bir bölü iki pi. Frekans neymiş? Bakın elli bölü pi. Neymiş? dört çarpı on üzeri eksi üç. on üzeri eksi üç izninizle hemen yukarı atıyorum üç tane sıfır olarak. Pi'ler gitti. Bakın burası yüz yaptı. iki sıfır gitti. on bölü dörtten iki buçuk olarak buluyoruz. Şimdi bir ileri gidiyoruz. Akımı soruyor. Tabi buradaki normal akım gibi. Bakın önce bu direnci hesap edersek akımı bulmak kolay. X L nedir? Omega L yani iki pi F L. Hadi yerine koyalım. iki pi. Frekans kaçmış? yirmi beş bölü pi. L'si de sıfır nokta sekizmiş. O zaman elli kere sıfır nokta sekizden bu bir kırk ohmluk dirençmiş arkadaşlar. O halde akımı nasıl buluyoruz? Neyi soruyor? Ampermetre demiş. Bakın ampermetreler neyi gösterir? Her zaman devrelerdeki etkin gerilimi gösterir. O zaman I etkini bulmak istiyorsanız V etkini o devredeki dirençlerin toplamı. Bu konuda direnç toplamını Z ile gösteriyoruz. Bakın etkin gerilim kaçmış? yüz yirmi. Toplam direnç sadece kırk olduğuna göre devredeki akımımızın üç amper olduğunu buluyoruz.
Sığası verilen devrede ampermetre. Bakın aynı olay yine. X C'yi bulursak sonra akımı bulmak kolay. O zaman hadi bakalım. X C bir bölü V C ya da bir bölü iki pi F C idi. Yerine koyalım. bir bölü iki pi frekans kaçmış? yüz bölü pi. Direncimiz de beş bölü iki on üzeri eksi dört. O zaman on üzeri eksi dördü yukarı aldım. on üzeri dört olarak bakın dört tane sıfır olarak yukarı attım. Pi'ler gitti. iki tane sıfır atıyorum. İkiler de giderse yüz bölü beşten burası yirmi olmuş bakın arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? I etkini bulmak istiyorsak V etkini devredeki dirence böleceğiz. Etkin gerilim altmış, devredeki direnç yirmi ise akımımızın cevabı üç amperdir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki testte yine görüşürüz gençler.